Sizce hayatımızda karşımıza çıkan insanlar rastgele tesadüfen mi hayatımıza girmiştir? Yoksa herkes bize bir tecrübe yaşatmak için kadersel bir şekilde mi hayatımıza adım atmıştır? Aşk ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri hepsi acaba bize bir şey öğretmek için mi başlar yoksa tesadüf müdür? Bazı insanlar bunun ve hayatımızda yaşadığımız her şeyin bize bir tecrübe olduğunu ve boşa yaşanmadığını savunur. Adeta sınandığımızı ve test edildiğimizi söyler. Buna da kader deriz. Peki aşk da böyle midir? Aşk da mı kaderseldir? Günümüzde çok içi boşaltılmış bir kavram değil midir aşk? Binlerce aşk filmi, binlerce aşk dizisi ve müziğiyle birlikte, yani müzikler, aşk müzikleri, aşk dizileri falan filan. Artık tamamen toplumun soğuduğu ve kayıtsız kaldığı bir şeye dönüşmemiş midir aşk denen şey? Yani bu kadar çok üretimi yapıldı, bu kadar çok etkileşimine girildi ki içi boşaltılmış bir şey haline gelmemiş midir? Peki doğru insanı bulmak kaderimizin bir parçası mıdır? Yoksa doğru insan diye bir şey var mıdır ki? Videoya başlarkenki sorularımız bu. Peki bu soruların cevabı ne? Kendi açımdan olabildiğince anlatmaya çalışacağım ama tabii bu benim bakış açımı içerecek. Yani kendim hakkında verebileceğim tek bilgi de hayalperest ve gerçekçilik arasında sıkışmış biriyimdir. Şimdi bazı insanlar sadece tek bir doğru insanımızın olduğunu ve kaderde elbet o kişiyle kesişeceğimizi savunur. Yani aslında hayatımızda yaşadığımız ve tesadüf dediğimiz her şey de bu kadersel planın bir parçasıdır ve bizi doğru insana götürür. Hani büyüklerimizin dediği şu alın yazısı ve evleneceğin kişinin kaderine yazılı olması muhabbeti gibi. Ya Batı kökenli bir inanış olarak başladı yanılmıyorsam bu doğru insan muhabbeti ama bizlere kadar geldi. Ya dediğim gibi bizdeki karşılığı evleneceğin insan kaderinde yazılıdır inanışı. Ama burada şöyle bir şey var. Doğru insanın doğru insan olduğunu anlamak için sizce neye ihtiyacımız var? Hani bir anda kadersel bir şekilde karşımıza çıkıp onun mükemmel biri olduğunu anlayamayız. Eğer kötü insanlarla karşılaşmadıysak tabii. Hepimiz bir sürü sıkıntı çekiyoruz insan ilişkilerinde. Özellikle de aşk ilişkilerinde. Çünkü hep yanlış insanları seviyor ve yanlış insanlara denk geliyoruz. Ama bir de olaya şu açıdan bakın. Bir şeyin tam zıttını görmeden diğer zıttını anlayabilir misiniz? Bence anlayamazsınız. Doğru insanın hayatımıza girecek o biricik doğru kişinin o insan olduğunu anlamanızın tek yolu kötü insanlarla tanışmış olmak. Diyelim ki kötü ve sizin değerinizi anlamayan insanlara tanışmadan doğru insanla tanıştınız ve tanışmak istiyorsunuz.
Bu sefer ne olur biliyor musunuz? Bu sefer siz o kişinin değerini ve önemini anlayamazsınız. Hani doğru insanla tanışsanız bile doğru insanın değerini farkına varma ölçünüz düşer bayağı. Çünkü kötü insanlara tanışmamışsınızdır. Ya da işte sizin değerinizi anlamayan insanlarla. Bir de hiçbir şeyin kadersel olmadığı, sadece etten, bedenden, kemikten ibaret olduğumuz, kendimize ve hayatımıza gereksiz anlamlar yüklediğimiz ve hayal kurduğumuz üzerine bir görüş var. Bu görüşe göre her şey tesadüftür ve hayatında bulacağın doğru insan diye biri yoktur. Herkes sıradandır ve sen de sıradan birisindir. Bu tabii daha ekstremini paylaştığım bir görüş ve biraz nihilistçe. Ama iki uç arasında gidip gelir insanlar bu konularda. Yani işte kimisi tam ortadadır, kimisi biraz daha bir tarafa yatkındır ama ya da diğer görüşe de göz kırpıyordur falan filan. Ama iki görüşün de ortak noktası nedir? Mutluluk. Yani iki görüşteki insan da, iki zıt ve ayrı görüşteki insan da mutlu olmak ister. Birlikte olacağı o doğru insanın kendisine mutluluk getireceğine inanır ve böyle olmasını ister. Doğru insan denen kavrama inanmayan insan da kendini bir hayalle avutmak istemeyip bu şekilde mutlu olur. Ama her ikisi de mutlu olmak ister işin özünde. Ben iki tarafa da yatkın ve ortada bir insan olduğum için amacın hep mutluluk olduğunu, huzur olduğunu biliyorum. Sonuç olarak kimse kendisinin kötülüğünü istemez. Ya peki sonuç olarak da aşkta doğru insan diye bir şey var mıdır? Ya doğru insanın varlığına inanıp inanmamak sizin elinizde. Ama hepimiz bir şey net olarak biliyoruz ki yanlış insan diye bir şey var ve biri vardır her daim. Tabii burada şöyle düşünebilirsiniz. Yanlış insan varsa onun zıttı da vardır ki çaktırmayın, ben de böyle düşünüyorum biraz. Yanlış insanlar varsa eğer ki varlar, bunlar hepimiz şahidiz. Bu insanlardan veba gibi uzak durun. Doğru insana tanışıp tanışmayacağınız ve o kişiyle ilişkinizin nasıl olacağı belirsiz. Ama bilmeniz gereken ve yapmanız gereken en önemli, en önemli seçim doğru insan üzerinde olan seçim değil. Yanlış insanlardan ve sizi sevmeyen insanlardan uzak durmanız gerektiği seçimi. Bence su akar yolunu bulur ve siz eğer yanlış insanlardan uzak durup kendinizi değerli görüp bunu öne çıkartabilirseniz size değer verecek insanı da rahat seçersiniz. Yani yanlış insandan ne kadar uzak durursan ve onun tersi yöne kaçarsan doğru insana da bir o kadar yakın olursun. Eğer yanlış insanın zıttına doğru bir istikamette ilerlersen doğru insan zaten seni gittiğin yolun sonunda bekliyor olacaktır.